Sizin zirve dediğiniz yerlerde biz sigara molası veriyoruz. Çok küçük oynuyorsunuz. Büyümeye devam.
Pardon.
Oo.
Pardon abi, pardon.
Oo, abi. Amigo he. Reis atla ya.
Ne yapıyorsun bom?
Bom. Atla bom. Atla.
Atlayayım bom.
Bir saniye bom. Atla bom.
Atladım bom. Ne yapıyorsun bom?
Bom ne yapayım bom.
Lan.
Beyler birinin arkasından ses geliyor ama sikeceğim onu birazdan.
Ben de sikeceğim abi onu.
Ha, fark ettim.
ID 30 pardon ID dedim.
Ayak numarası 91.
Ayak numarası.
85.
Benim HUD kapalı bu arada. Niye reis öyle?
Reis yapma öyle bir şey ya.
Sunucu Yok reis vurmayız ya.
Taşıyamı alayım.
Reis bak white sunucu. Pardon şey.
O ne kanka?
Şey reis.
Tamam anladık biz de
Saatim az da kusura bakmayın beyler. 50 saatim var.
50 saat.
50 mi az siktir, benim de 50.1.
Oo, reis,
Benim
yakınız.
Bakayım. Reis
Kim adam nereye gitti?
Kuyut kas. Banlandı herhalde hocam ya.
Sıkıntı yok değil, biz yol alalım.
Pardon benim saatim.
Yani öyle konuşma da hani.
Abi.
Sıkıntı olur. Ha.
Telsiz 13'e bağlandınız mı?
Biz 31'deyiz.
30 bin ne abi? 13'e bağlanın.
31 çekiyoruz.
Tamam hadi gelin.
Kanka gözlerimiz kötü. Ya biz yapmıyoruz Rolsel.
Onun gece gel. Lan sikeceğiz illa bunları. Çek silah. Kim var kim yok amına koy hepsi. Gel orospu.
Kimse yok bence amına koyayım. Boşuna giriyoruz reis. Sıkıntı olmasın da.
Bekle.
Biz bekleyelim de sikmesinler. Silahımızı kaybedemeyiz.
Hayır değilim ben.
Pardon. Yanlışlıkla seni kelepçeledim.
Ne yapıyorsun lan?
Pardon.
Analarını sikeceğim onların ben de.
O PM nereden aldı? Banlandı bu arada, haberin olsun.
Siktir kelepçeledi amına. Açsana reis.
Kanka silah neden buluyorsunuz Allah için yani?
Ha?
Şeyleri verdi. Şu aileler var ya.
Ananızı sikeyim.
Kim?
Beyaz aileler var ya, White Gang.
Aile.
Niye? Ne zaman?
Bugün.
Aa şimdi.
Tamam bekle. Kanka o silahları almak zorundayım. Onlar şu an yamuk yapıyor.
Kanka,
Şu an silah dağıtıyor. Yamuk yapıyorlar.
Biz de bunu bırakalım o sırada.
Parayla aldık abi. Ha, şu arkadaşı ben bir alayım.
Buydu buydu.
Reis.
Al.
Bu muydu? Bu muydu bizim annesi
Al al al.
Buydu.
Al al.
Bas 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 bas. Bas.
Bizim aileye laf etmek neymiş görecek.
Bizim Aslan Max ailesine laf etmişsin de abi.
Popomdan tutuyorum, popomu sal.
Poponu sikerim. Sen bizim Aslan Max ailesine laf etmişsin.
Yani Aslan Max ailesine nasıl laf edersin?
Biat etmen lazım. Hocam hepimizin yarrağını yemen lazım, haberin olsun. Eğer kendini yaşayan bir
Bak dayı, bir siyahiyiz. İki, tipleri kestin. Üç, yat saksıya uğraştın.
Hocam firkası yapman lazım da.
Dayıcım senin yaş kaç?
Hani silah milah var üstümüze.
Tamam da yani.
Vursam daha çok korkar mısın?
Şöyle, ben de arkadan doğrultayım.
Tamam sakin olun, sakin olun. Tamam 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 tamam.
Aha, şöyle şöyle. Dön abi arkandan.
Tamam tamam döndüm arkama.
Yapma etme de abi.
Tamam yapmayın yapmayın.
Yalvarıyorum de. Lan ne oluyor lan? Lan sikeceğim.
Aa.
Ne oluyor lan?
Lan!
Lan.
Lan dayı!
Aa.
Dayı!
Reis ne oluyor?
Ah, ne oluyor lan?
Adam uçuyor beyler. Alo nereye kaçıyorsun lan?
Oğlum. Oğlum.
Canı gözünüzü seveyim vallahi.
Uçman lazım reis. Uçman lazım.
Uçamam abi, ölürüm ölürüm.
La öl.
Uca geçiyor musun?
Bak reis seni zaten öldüreceğiz.
Teaser atacağım. Teaser atacağım.
Abi beni neden öldürüyorsunuz?
Oğlum amına koyarım. Atla lan.
Abi niye amma koyuyorsun?
Lan atla.
Reis
Abi hakkınızı helal edin.
Oğlum sikerim lan.
Oğlum hakkını sikerim.
Abi hakkınızı helal edin.
Hadi sen hakkımız mı var la sende? Yürü la.
Boş yere ölüyorum ama abi
Evet oğlum.
Abi sen bir şey yapmasana bir dur.
hayırlısı.
Boş yere ölmüyorsun lan.
Reis
Aşağı uçuyorsun.
Pardon pardon.
ananı sikeyim reis tamam.
Pardon. Pardon biat biat. Oo.
Öldüm hocam.
Oy, benim bunun üstüne WWE mantığını atlamam var.
Oo.
Ölmedim ölmedim.
Oo.
Ölmedim. Ölmedim. Aa, ama bacaklarım çok acı.
Racon nasıl öldün reis sen? Beyler bu arkadaş öldüğü için senin kafanı sıkmamız lazım.
Hayır hayır hayır.
Kusura bakma. Arkadaş ölmeyecekti.
Lan. Bagos.
Reis bir atla.
Bagos.
Buyur kardeş.
Evet. Ballası sizi üst üste koyup sikeyim.
Oo, en sevdiğim ensest.
Aa, ikinizi üst üste koyup sikeyim.
Reis kardeş derken sen Ankaralı mısın?
O hepinizin bir babaannesi var ya. Bir dilinizden düşüremediğiniz babaanne babaanne.
Aslan Max ailesi bekleriz.
Komik değil artık amına koyayım. Yok babaannemin tabağı, yok babaannemin yarrağı.
Sus lan. Ne diyorsun lan amına koyayım lan?
Oğlum ballası da sizi de üst üste koyup sikeyim.
Reis amigo demen lazım.
Bohoyt. Sen ne diyorsun lan?
Aa aa aa.
Seni de alayım, babaanneni de alayım üst üste koyup sikeyim.
Senin hop ezik kozucu atanım lan.
Aa.
Oğlum onu demeyecektin işte. Beni ters yerinden vurdun.
Öyle diyecekti.
Bekle.
Bekle reis bekle. Bekle. Ya.
Ne diyorsun lan orospu evladı?
Adanalı Vagos mu lan bu?
Ne diyorsun oğlum sen amına koyayım lan?
Ne diyorsun lan?
Reis birazdan geleceğiz reis.
Adanalı Vagos mu lan
Bekle
Amına kodumunun çocuğu.
bu?
Hocam hop. Hocam. <laughs> Aa.
Beyler ayık olun, sikmeyeyim tüm ballası vagosu.
Lan.
Reis benim HUD gözükmüyor ya. Ayıptır söylemesi.
Hut ne oluyor hocam?
Canım gözükmüyor ya.
Can derken?
Pardon bir saniye. Benim saatim biraz az da konuşmayı pek şey yapamıyorum.
Atla da kim kimi konuşturacak göreceğiz o Vagos orospu evlatlar.
Şunu verirseniz abi. Tam konuşamıyorum.
Ya oğlum oğlum.
Ha. Tut tut şey tut. Silah tut.
Ben tutuyorum şu an silah. Kork.
Evet, sıkıntı yok. Korkutman lazım.
Konuşmuyor da. Kardeşim.
Reis korkman lazım.
Kafayı.
Hani firkası.
Topuğunu sıktım. Tamam.
Tamam.
Rahat.
Abi. Abi getirdim.
Ananı sikem.
Reis ne yapıyorsun?
Ver ver ver.
Yere koydum.
Onu ver de bir 10 sektirsin bizimki. Reis bu sefer 13 sektirsene he. Ayıptır söylemesi. Hocam senin kafada bir 31 sektirsek sıkıntı olur mu? Onu söylemek istiyorum.
Oy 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 öldürüyor.
Arabadan şey getir.
Getireyim.
Reis senin mikrofon pardon şey.
Ne getireyim abi?
Arabadan testere getir kafasını kes.
Hocam ses çalışmıyor diye bir kas mı var amına koyayım? Sen troll
Ben olumlu demedim ki amına koyayım ya.
Kim konuşuyor ya?
Al al.
Bana vuruyor bak bak.
Aha ben de bunu çalım atar gibi hop hop. Hop lop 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 lop.
Tamam.
Oh be, bunun kafayı saksı çektirdim abi havaya fırlatıp.
O zaman reis sana bekle bir şey vereceğim.
Vay canına. Abi bunun kafayı kopartıp 31 çekip atsana.
Dur.
Buyur reis, bunu hak ettin ya. Kimse yapmıyor böyle şey.
O ne abi? RP artı kası.
RP Plus hak ettin.
Bu ne?
Devletteniz biz.
Verdim sana.
Devletteniz.
Sana şey yapıyorduk, biz şaka yapıyorduk da.
Aynen, rolünü izledik, çok beğendik.
Evet.
Harbi mi diyorsunuz?
Harbi kanat falan olayı bizi baştan başta çıkar.
Reis sana bir şey desteğe çık. O
Bir dakika ya. Abi sesini CK. Kardeşim CK'ydin orospu evladı seni.
Ya anasını siktiğimin evladı. Ben 3 hakkım var benim. Sen bana burada CK atamazsın ya.
Yeni bir şeyler oluşturman lazım.
Siktir git, ben olumlu yazmadım.
CK yedin. Sen Eriçem
Eğriçam.
Bekle, not alıyorum.
neresi?
Bekle bekle bekle.
Neresi Eriçem? Gelmeyen orospu evladı. Lan oradayım ben de zaten.
Tamam lan gel, ananı sikim gelmezsen.
Gel gel gel, seni bıçaklamazsam orospu evladıyım, bekle.
Bir saniye not alıyorum da.
Sikeceğim oğlum seni böyle.
Hard olarak.
Buralara güvenmeyin. Adamı siker öldürürüm ha.
Hocam söyle bakayım adresi.
Ha, söyle adresi bizim eleman.
Eğriçam Mahallesi.
Evet.
Evet.
Fatih Apartmanı.
Aha.
Ha.
3. kat. 6 numara.
Aha. Tamam.
Gelmezsen anlarız
Sansürlemem.
Tamam 50 tane pizza
sikeyim ben seni.
Şöyle imzanı da atabilir misin hocam?
oraya göndereceğiz.
Ben
Şöyle sıkıntı yok.
Puh! Amına kodumun sen. Karını sikerim ha.
Reis boğulman lazım.
Tamam lan.
Hani tükürdü ya.
Tükürdüm ne? Dayı hop.
Boğuldu mu kanka? Ananı sikeyim. Ne oldu?
Kanka seni banlamayacağım ama o ikisini banladım. Çok abartıyorlar.
Niye banlıyorsun reis ya?
Hastanenin Ya biliyorum videodaydınız farkındayım ama kanka olmaz yapacak.
Takılıyorduk kanka ya. Niye banlıyorsun ki? Video değil kanka, normal whitelist oynuyor.
Kanka
Kanka açsana ban. Niye banlıyorsun adamları?
hastanenin önünden aldı kanka adamı. Alamaz.
Hastaneden alabilir kanka. Adam kuyut attı, kuyut attı.
Yok oğlum bu daha yeni başladı.
Hayır oğlum bu kuyut attı ya bu ballas.
Lan daha yeni geldi ne ballası değil bu, saçmalama ya. Daha yeni geldi kanka.
Kardeşim adam kuyut attı. Bana bak.
Olma şunu ya.
Hexleri atıyorum aç kanka. Banla tam.